Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah Berekatü. Kıymetli dostlar, nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Hep beraber İran'ı dolaşmaya devam ediyoruz. Ata şehrimiz İsfahan'dayız. Arkamda İsfahan'ın sembolü Nakşi Cihan Meydanı'nı görüyorsunuz. Gerçekten çok güzel bir meydan. E, tarihiyle, yapısıyla, özelliğiyle, içerisindeki bulunduğu konumu itibariyle bir önceki videoda burayı sizlere anlattım. Şimdi ise yine bir ata yadigarının yanına gidiyoruz. sekiz yüz yıllık kuş kulesi. Bunun ne özelliği var derseniz Selçuklu döneminde kuşlar haberleşme aracı olarak kullanılıyordu ve bunun için özel yapılmış iki tane kuş kulesi vardı. Haberci kuşlarının yetiştirildiği yer. Madem ki ata yadigarı kuş kümesi olsa bile görmeye değer diyorum. Hadi şimdi hep beraber gidelim o ata yadigarı sekiz yüz yıllık kuş kulelerini hep beraber bir görelim. Aslı sekiz yüz yıllık Selçuklu döneminden kalan bir kuş haberleşme kulesi. O zaman haberci kuşlar işte böyle kulelerde kendine yuva yapılıyordu. O yuvadan da diğer yuvasına haber götürüyordu aslında. İnşallah kapalı değildir. Etraf şöyle bir park. Kuşla haberleşmenin tarihi çok eski kardeşler. Ee, kitaplarda deniyor ki milattan önce bin iki yüzlü yıllarda e, Antik Mısır döneminde kullanılıyordu deniyor. Ama çok daha eskisi var. Çünkü biliyoruz ki biz Nuh Aleyhisselam tefsirlerde okuduğumuz e, denizde yolculuk yaptıktan sonra kuşun bir tanesini saldı. O kuş gitti. Bir müddet sonra ağzında bir yaprakla dönünce yakında kara olduğunu tespit ettiler. Ve e, bunun neticesinde de ilk haberci olarak aslında kullanan Nuh Aleyhisselam diyor. Ama İslami olmayan kaynaklar ise Antik Mısır dönemindedir diyor. Sadece o dönemde değil, birçok zamanda kuşlar haberci olarak kullanılmış. Bunun kapısı kilitli. Anahtarı olan kişi de yok diyorlar. Şu arka tarafta onarımı yapılmamış yine bir tane daha olduğunu gördüm. Oraya gideceğim. İnşallah orası açıktır. Bakın şu an tam karşıda kaldı. Bakalım oraya girebilecek miyiz? İlk gittiğimiz restore edilmiş kuş yuvası şurada. Tabii kilitliydi. Şu arkada bir tane daha gördüm. Şimdi bunun yanına bir gidelim. Şu iç kısımlarını görebiliyor musunuz? Bakın. Göz göz, yani kuşların konacağı yer. Bu gördüğünüz yapıların temeli Selçuklu döneminde atıldı. Yani şu gördüğünüz aslında Selçukluların haberleşme kulesiydi. Güvercinler vasıtasıyla. Buradaki kapısı kapalı.
Şöyle bir etrafına bir bakalım. Buradan giriş yok gözüküyor. Belki meraklı insanlar başka bir yerine bir kapı açmıştır, bir delik açmıştır da içeri gireriz. Şöyle bir dolanalım. Mantık olarak olmaması gerekiyor ama tek kapılı olması gerekiyor. Lakin dediğim gibi belki yıkılan bir yeri vardır. Evet. Maalesef umduğumuz olmadı. Şimdi artık o kapıdan, şimdi artık o kapı bölümünden bir bakalım. İçini oradan size göstermeye çalışayım. Evet, bunun için şuradan gitmemiz lazım. Evet. İçeri giremeyeceğiz ama şuradan sizlere içerisini göstereyim. Bir tane de burada minik var. Bunu buraya bırakmışlar mı yoksa annesi mi burada bilmiyorum. Şöyle içerisini göstereyim sizlere. Keşke girebilseydik. Bakın içerisi hep göz göz kuş yuvası. Evet, burada haberci güvercinleri kalırdı. Mantığını anlatayım kardeşler sizlere. Aslında haberci kuşları kendi yuvalarına gidiyor. Haber taşıdıklarından haberi bile yok. Ama işte yetiştirildikleri yere doğru götürülüyor. Şimdi şöyle daha gösterebilsem. Mantık şuydu. Bir kuş iki yıl kendi yuvasında tutulur. Daha sonra haberci olacağı zaman o kafes içerisinde başka bir yere götürülür. Daha sonrasında işte haber ayağına bağlanır. Kuş oradan salınır. Kuş aslında geri kendi yuvasına gelecek. Kendi yuvasına geliyor. Sonra kendi yuvasında geldiğinde de ayağındaki haberi diğerleri alıyor. Mantık buydu. Evet. Şu an yine kuşlar var. Yerler kuş gübresi. Gördüğünüz. Şöyle artık geriden size anlatayım. Evet. Şimdi şuradan inelim. Bir taraftan öbür tarafa doğru yürüyelim. Bir taraftan da ben size mantığını anlatayım. Allah. Evet.
Kuş Kulesi. Şimdi her kuş haberci olamıyordu. Onlar özel yetiştiriliyordu haberci kuşları. Şimdi günümüzde de posta kuşu deniyor zaten. Yakın tarihe kadar kullanıldı. Hatta şu an günümüzde de sinyalizasyon sistemi çözülebildiği için bazı devletlerin, özellikle Rusya başta olmak üzere, gizliden gizliden bu kuşla haberleşmeyi devam ettirdiğini biliyoruz. Afganistan'da Amerika'nın kuşlar kullandığını yakın tarihte gördük. Bakın böyle içerisi hep göz göz. Şu gördüğünüz yapı Selçuklu döneminden bize kalan bir miras. Tabii her kuş posta kuşu olamıyor. Şartlar gerekiyor, iri olması gerekiyor, dayanıklı olması gerekiyor, çabuk yorulmayan bir kuş olması gerekiyor gibi böyle şartlar var. Posta kuşları, haberci kuşları nasıl yetişiyordu onu da anlatayım. Mesela bir kuş bu kulede dünyaya geldi. İki yıl boyunca bu civardan ayrılmıyordu. İki yıl boyunca hep bu civarda uçuyordu ki alanı iyice tanısın diye. Her kuş posta kuşu olamıyordu. İçlerinden sağlam olanlar iki yıl boyunca burada kaldıktan sonra yavaş yavaş mesela bu kuş buradan alınıyordu. Diyelim ki yirmi kilometre ötede işte şu istikamette salınıyordu. Kuş yükseliyordu, yuvasını buluyordu. Aradan birkaç ay geçtikten sonra kuş yine alınıyor. Bu sefer işte yüz kilometre ötede salınıyor. Kuş yükseliyor, tepeden tekrar buraya geliyor derken gitgide mesafeleri bu şekilde uzatıyorlardı. Kuş artık dördüncü yılını tamamladıktan sonra haberci kuşu olabiliyordu. Ondan sonra artık mesela diyelim ki bir yerden haber getirecek ya, bu kuleden kafeste çıkartılıyordu, uçurtularak değil. Kafesin içine koyuluyordu kümesten. Daha sonrasında mesela diyelim ki Yezd şehrine götürülecek ya da mesela Şiraz şehrine götürülecek. Kafeste götürülüyordu oraya. Orada kafeste tutuluyordu. Ne zaman mesela diyelim ki Şiraz'dan İsfahan'a bir haber getirilecek veya Tehran'dan, yani eski Rey şehrinden bir haber getirilecek. E, kafeste götürüldüğü işte Şiraz'dan ya da Rey şehrinden ayağına bir tane haber bağlanıyordu ve o zaman e, Rey şehrinden, şimdiki Tahran'dan salınıyordu. Kuş tabii yükseliyor, yükseliyor, yükseldikten sonra kuşun tek amacı yuvasını bulmak. O kuş e, dört yıl boyunca burada kaldı. Ardından Tahran'dan bir yükseliyor, e, geliyor, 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 tekrar yuvasına geliyor. Burada da ayağındaki haber ondan alınıyordu. İşte bu şekilde e, kullanılıyordu. Güvercin beslemenin tarihi, bir taraftan böyle şu yeni yapılan yere doğru da gidelim. Belki anahtarını bulabilirsek içini görürüz. Bulamazsak yapacak bir şey yok. Bu güvercinle haberleşme dediğim gibi kitaplarda e, Antik Mısır döneminde milattan önce bin iki yüzlerde deniyor ama tefsirlerde Nuh Aleyhisselam'ın bir güvercin kullandığını biliyoruz. Allah en doğrusunu bilir.
E, Romalılar kullanmış, Bizans kullanmış, Selçuklu kullanmış, Osmanlı kullanmış. Mesela e, Haçlılar, Haçlı ordusunun güzergahını kuşlarla komutanlarına haber verirmiş. Yani mesela diyelim ki Haçlı ordusu sefere çıktı ya, o zaman yanlarına haberci kuşlarını alırlarmış. Bir yere gittikten sonra mesela işte biz şuraya geldik ne yapalım diye bir kuşun ayağına kağıt yazar gönderirlermiş. Kuş da oradan uçar, tekrar karargaha gelirmiş. Onlar da işte haber okuduktan sonra işte şuraya gidin, şöyle yapın, böyle yapın diye onlara tekrar haber gönderirmiş. Karşınızdaki sekiz yüz yıllık bir Selçuklu döneminden kalan Güvercin Kulesi. Şu anda da yeni restore edilmiş Kuş Kulesi'ni görüyorsunuz. Tabii insanoğlu sadece habercilik için beslememiş. Kimisi zevk için beslemiş, kimisi gübresi için beslemiş. Biliyorsunuz içerisindeki mineraller yüzünden kuş gübresi çok kıymetlidir. İşte bu sebeple çeşit çeşit amaçlarla beslenmiş güvercin. Şu anda da mesela insanlar besliyor. Taklacı, dönek, saya, mısırı, işte azman, böyle çeşit çeşit isimleri var. Tabii şu an bizim ülkemizde haber amaçlı kullanılmıyor. Kardeşler kapısını açtırdım. Allah razı olsun. Ben tabii etrafında dolanırken bir tane abla beni gördü. Yani görmek istediğimi anladı herhalde. Sonra bu abla bana yardımcı oldu ve gitti. Buranın anahtarı olan abiyi buldu, getirdi ve açtırdı. Şuraya bakın. Şimdi burada demek ki oturulabiliyor. İkinci katı falan da var. Çok güzel ya. Şuraya bakın. İşte bunlar o zaman kuşların yuvaları. Şimdi böyle ışıklandırmışlar, restore etmişler. Kapısı da şöyle. Tepede kuş sesleri geliyor ama içeri giremiyorlar demek ki. Vallahi Allah abladan razı olsun ya. Gitti. Abi buldu, getirdi. Anahtarını bana açtırdı. Abiye de bir teşekkür edeyim. İsmi çi?
کی؟
İsmi çi?
من؟
He.
مرتضی.
Murteza.
مرتضی شریفیان.
Müteşekkirem. Müteşekkirem.
شما؟
Hayli memnun. İsmi Yasin.
Yasin.
Evet. İçinde gördük. Zaten içinde bir şey anlatmayacağım. Ee, diğer yer ve burayı dışarıdan anlatırken tarihini anlattım sizlere. sekiz yüz yıllık atamızdan kalan kuş haberleşme kulesi. Şu gözlerde duran kuşlar zamanında devletler arası ne önemli meseleleri taşıdı. Ne orduların güzergahlarını belirledi. Ne devlet adamlarını değiştirdi. Ne savaşların haberini getirdi. Ne önemli meselelerin, ne fetihlerin haberlerini getirdi. Bakın şu zamanında şu gözlerde duran kuşlar.
Yani şu içinde bulunduğum sekiz yüz yıllık ya ata yadigarı. Yani Selçuklu'nun, belki Nizamül Mülk'ün işte kuşlarını koyduğu yer. Allah bilir tabi. Rabbime şükürler olsun. Ee, üzülmüştüm göremedim diye ama görmek nasip oldu. Evet, içi de böyleydi. Hadi çıkalım. Abiyi de çok meşgul etmeyelim. Hüda Hafız. Müteşekkirem.
خواهش کنم، خوش اومدی.
Müteşekkirem.
انشالله خوش بهتون بگذره.
Kardeşler videoyu bitirecektim ama bitiremiyorum. Sebebi şu. Ee, burayı açan abi, görevli abiyle biraz muhabbet ettik. Dedim ki bu bizim atalarımızdan kaldı. Ee, dedim bu Selçuklu eseri. Selçuklular zamanında yapıldı. Yani bizim dedelerimiz yaptı dedim. Öyle biraz muhabbet gelişti. O zaman dedi istersen dedi bu gece bunun içinde kalabilirsin. Ben ilk başta şaka yapıyor zannettim. Sonradan yok dedi, çok ciddiyim dedi. İstersen de geceyi bunun içerisinde geçir. İçeride zaten böyle divan gibi şeyleri gördünüz. Vallahi dedim memnuniyetle kalırım. Hayatımda kalacağım en ilginç yerlerden bir tanesi olur. O yüzden bu gece buradayız. İçinden de muhabbet ederiz. Kardeşler çok farklı şeyler oldu. Benim için çok heyecan verici gelişmeler oldu. Sizinle de bir paylaşmak istiyorum. Videoyu bir türlü bitiremedim ama yapacak bir şey yok. Çünkü çok ilginç şeyler oldu. Ee, şu an o Kuş Kulesi'nin içerisindeyiz. Biliyorsunuz İsfahan gezim sırasında İsfahan'da atalarımıza dair çok eser var. Çünkü bu bölge bizim atalarımızın başkentiydi. İsfahan'da birçok atalarımıza dair eserleri, tarihi yerleri gezdirdim. Sizlere de gösterdim. Seyretmediyseniz İsfahan hakkındaki diğer videolara mutlaka göz atın. İsfahan'da görmek istediğim yerlerden bir tanesi de burasıydı. Burası bir kuş kulesi. O zaman istihbaratın başında olan Nizamül Mülk'ün çeşitli yerlerle haberleşmesinde, istihbari bilgi toplamasında, bir yere haber göndermesinde biliyorsunuz kuşlar kullanılıyordu o zaman. Ee, Nizamül Mülk'ün kullandığı kulelerden bir tanesi de buydu. Bu arkamda gördüğümüz yuvalarda sayısızca posta güvercini vardı. İşte Nizamül Mülk mesela birinin ayağına bir haber bağlar, salardı, o haberi götürürdü. Şu an içinde bulunduğumuz bu nokta Selçuklu için çok önemli bir oda. Neden? E, çünkü birçok istihbari bilgi, gerek savaşa dair, askere dair, orduya dair, devlete dair, farklı devlet ilişkilerine dair birçok şeyi buradan öğreniyorlardı. O yüzden bu Kuş Kulesi Selçuklu'da çok önemliydi. E tabii ki ben de geldiğimde burayı görmek istiyordum. Çünkü e, burası bizim için atalarımızdan bize kalmış bir eserdir. Şu gördüğünüz Selçuklu eseridir. Her ne kadar şu an restore edilmiş olsa da Nizamül Mülk'ün kullandığı Haberci kuşlarını beslediği kuledir. Tabii ben buraya geldim. E, etrafını dolaşıyorum. Kapalıydı. Videonun ilk bölümlerinde gördünüz. Tabii oradan bakıyorum, buradan bakıyorum. Yani buraya kadar gelmişken görmek istiyorum haliyle. Sonra bir tane abla beni gördü. E, baktı ki ben e, çabalıyorum, nereden bakabilirim falan diye. Sonra e, bu abla Allah razı olsun bir iyilikte bulundu bana ve e, buranın sahibine ulaştı. Ondan anahtarı aldı. Allah razı olsun bize burayı açtırttı. Çok güzel bir şey oldu. Neyse e, ben burayı gezdim, dolaştım. İşte içlerini biraz çektim. E, tam çıktım ve çıkışta arkadaşla biraz muhabbet ettik. İşte tanıştık falan. Nereden geldin? Ben dedim Türkiye'den geldim. Kendim seyyahım. İşte dolaşıyorum. Atalarımızın beldeleri burası ve ata yadigarı eserleri görmeye çalışıyorum. Bir taraftan da Türkiye'deki kardeşlerime göstermeye çalışıyorum. Burası da dedim ata yadigarı olduğu için yani benim çok görmek istediğim yerlerden bir tanesiydi. Teşekkür ediyorum dedim. Yani bana açtınız, Allah razı olsun falan. Böyle muhabbet ilerleyince adam dedi ki şimdi dedi nereye gideceksin? E tabi akşam olmuştu. Dedim ki Kaşan bölgesine gideceğim. Yani Kaşan farklı bir şehir. Yaklaşık iki buçuk saatlik bir şehir. E dedik yani bu saatte mi gideceksin? Dedim ne yapayım işte yola düşeceğim bu saatte. Dedi ki istersen burada kalabilirsin. Öyle deyince ben açıkçası hiç ya ayıp olmaz mı falan hiç demedim. Tamam dedim direkt. Çünkü burası benim hayatımda gecemi geçireceğim en ilginç yerlerden bir tanesi. Bakın ben on bir tane ülke gördüm. Yani denizde yattım, sahilde yattım, ormanda yattım, işte dağ başlarında yattım, parklarda yattım. Birçok yerde gecemi geçirdim. Ama şu an gecemi burada geçireceğim ya, bu alan benim hayatımda gecemi geçirdiğim en ilginç alanlardan bir tanesinin lideri durumunda. İlk sıraya yerleşti. Çünkü dediğim gibi hem ata yadigarı hem çok önemli bir yer ve herkese nasip olmayacak bir şey. Yani şu arkamda gördüğünüz şeylerin, deliklerin hepsi bir kuş yuvası. Mesela belki de şurada bulunan bir kuş bir savaşın başlama haberini getirdi. Belki mesela şurada yuvası olan bir kuş devlete dair çok önemli istihbari bir bilgi getirdi. Mesela şurada olan kuş ordunun içerisindeki rahatsızlıkları, ordunun içerisinde çıkacak isyanların haberini getirdi. Belki şuradaki kuş birçok farklı devletten çok önemli bilgiler getirdi. O yüzden yani Selçuklu'nun haber merkezinin içerisinde bu geceyi geçirmek benim için çok heyecan verici oldu. E, bu mutluluğumu sizinle de paylaşmak istedim. Dediğim gibi herkese nasip olacak bir şey değil ama şükürler olsun bana nasip oldu. Şimdi İsfahan'ı çok gezdik, çok yorulduk. Hemen yatacağız, dinleneceğiz. Sabah erkenden yine buranın içini sizlere bir göstereceğim. E çünkü üst katlar da var. İlk geldiğimizde üst katları göremedik. Üst katları da göreceğim. Hemen hava da aydınlanmış olacak. Daha sonrasında da buradan çıkıp Kaşan'a, başka bir vilayete yolculuk yapacağız. Hadi şimdi artık gecemizi geçirelim, istirahat edelim. Sabah görüşmek üzere.
Güvercinin sesini duyuyor musunuz? Çok güzel. Böyle bir yer şuradan üst kata çıkıyor. Orayı yarın çıkacağım. Hava biraz aydınlansın. Çok farklı bir yer. Böyle artık e, bunlardan bir tanesinde geceyi geçireceğiz. İçerisi haliyle biraz sıcak ama pervane getirdiler. Allah razı olsun. Abi yemek falan ikram etti. Çok teşekkür ediyorum. Böyle üst katları da var. Şimdi artık yatalım. Kendimizi dinlendirelim biraz. Sabah tekrar görüşmek üzere. Hepinize hayırlı sabahlar. Gün aydınlandı. Şimdi alt katı zaten akşam da sizlere gösterdim. Bir de böyle üst kat var. Kuşların sesini duyabiliyor musunuz? Hadi bir de üst kata çıkalım.
پنج.
Heh. Evet. Bir de böyle bu katı var.
آه.
Vay be, şurada neler yaşandı ya. Ne olaylar cereyan etti. Ne savaş haberleri, ne isyan haberleri, ne barış imzalanmaları. Evet, şu an bir tarihin içerisindeyiz. Subhanallah. He, içeride kuşlar varmış. Ben de konuluyordu zannediyorum. Gelmiş konmuşlar zannediyordum. Meğer burada kafesin içindelermiş. Heh, bir de daha üst katı var. Daha üst katı yok da yani orada ileride bitiyor. Maşallah ne kadar güzelsiniz siz. Sen ne kadar güzelsin maşallah, subhanallah. Sabaha kadar guk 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 guk. Ben de zannettim ki böyle buraya konanlar var. Meğer bunlarmış. Evet, artık buradan ayrılma vakti.
Evet, sizlere atamızdan kalan kuş haberleşme kulesini gösterdim. Dediğim gibi her ne kadar bir kuş kümesi olsa da tarihte tuttuğu yer çok önemli. Şimdiki haberleşme cihazlarının yerini tutuyor o zamanki tarihte ve ata yadigarı olduğu için benim için kıymetliydi. Sizlere de göstermek istedim. İsfahan'dan hepinize selamlar. İnşallah videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen abone olmayı, videoları beğenmeyi ve altına bir tane yorum yazmayı unutmayın.